Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Arkadaşlar sekiz bin kupaya doğru kasmaya çalışıyorum. Gün bir. Bir de Ardiyet'ten Hypnos'un kullandığı o tokmak emojisi var ya, onu bekliyorum arkadaşlar. Bugün gelen emojiler bu. Bu kutudan çıktığı için zaten böyle görünüyor. Böyle emojiler geldi. Almayacağım. Bu da taşım sence şey yetiyor. Kadromu, deste öneriniz varsa yorumlara yazın. En çok beğeni alanı destesini yapacağım ve şöyle diyeyim, en son takip edeni de biyografimi yazacağım arkadaşlar. Hatta şu anda öyle yazıyor ama en son takip eden kişi yazacağım. İlk önce bol şansımızı yapıştıralım. Adam balon oynuyor. Tamam. Biz de şöyle yapacağız o. Biz o kuleyi alana kadar, işte biz o kuleyi alırken felaket kulesi balonu yok eder zaten. Hayretten büyücüyü de yok eder. Yüksek ihtimal. Büyücüyü de al. Helal be. Adam be. Adam işte böyle bir kart olacak. Var ya, ne şey yapacaksın. Hasar bile vurdurtma diyor. dokuz iksire beş iksir savunma işte. Arkadan yavru ejderi atalım. Tomuru kullanmadık lan ne, nasıl hemen. Hmm, ne yapsak? Adam barbalara attı hem de evrimli. Tamam, o zaman alev topunu atalım. Şu ortaya bir valkür. Zınk temizledi orayı. O oraya fazla hasar olmaz. Yani en fazla bir iki bin indirirler. O yüzden ben gene hata açıklayacağım. Eğer deste öneriniz varsa gene dediğim gibi ya da hatalarım varsa hatalarımı söyleyin. Hatalarımı düzeltmeye çalışacağım. Elimden geleni destek vermeye çalışacağım. Ayrıca P U B G videoları falan da çekiyorum. P U B G videoları da çekiyorum. Şuradan tomurumuzu atalım. Tamam. P U B G videoları da gelecek. İlk başta V S videoları vardı. Onu paylaştım. Sonradan vazgeçtim. Uzun videolar da atayım. Ama cihazım çok kastığı için öyle uzun videolar fazla atamıyorum. Çünkü cihaz kasıyor. Ve kasan cihazda da oynayam, oynamak çok zor olduğu için. Hele ki video çekerken oynamak çok zor olduğu için. Fazla yapamıyorum öyle şeyleri. Şuradan Valkyrie'mizi attık. Kuleye bayağı bir vurdu o büyücü. Neden Valkyrie atmamın? Yaramazı koydu. O onu alır yüksek ihtimalle. Yani yaramaz onu alır. İkisi aynı anda öldü ama o da minyonlar attı. Ben şöyle tomruğumuzu atalım. on üç level fıçısı varmış arkadaşlar. Biz de on üç level yapıyoruz. Çok az kaldı. İyi oynadı. Alev topunu ben barbarlara saklayacağım daha çok. Daha çok, daha çok barbarlara saklayacağım. Barbarlara saklayacağım. Arkadaşlar ölüyoruz. Az önce bir olay oldu. Yayın, işte kayıt kesildiği için öleceğim gibime geliyor. Yani kaybedeceğim gibime geliyor. Öleceğim değil.
Abicim. Mini P K'yı on bir level ben nasıl yaptım ya? Keşke yapmasaydım. Her şeyi ona kullandım. Ve hiç fazla iş yapmadı. Okları kullanması iyi oldu. <coughs> Biraz hastayım o yüzden. Diyor. Adamda tomruk da varmış. İlk kez kullanıyor bakın. Atak kartı yok. <laughs> Atak kartı yok. Hep savunma. Çok yanlış atıyorum. Çok yanlış atıyorum. Kartları çok yanlış. Farkındayım. Şuradan. Çok yanlış attığımın farkındayım. Çok yanlış atıyorum kartları. Hadi lan. Bir şans. Arkadaşlar Clash Royale'de bir el atıp paylaşacağım. Böyle bir el. Bir el bir el atacağım böyle. Adamın barbarlar on iki olmasa alev topumuzu alacak. dokuz level alev topu alacak. Arkadaşlar pardon, yayında bir gecikme olduğu için yayın koptu. Yani orada duraksama oldu. Hadi la vur la. Tamam. Tamam. İyi oyundu diyelim. Aa. Aa dokuz canı Aa, dokuz canı kaldı. Vur bir tane. Vur bir tane. İşte bu be. Aslanım yavru ejder. İyi oyundu. İyi oyundu. Arkadaşlar görüşürüz. Bir de yarın görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.